Sevgili kardeşlerim, gerçekten ruhsal bir şölen yaşadık.
My beloved brothers and sisters, we have truly had a spiritual feast.
Tüm konferans boyunca edilen dualar, verilen mesajlar ve dinlediğimiz müzik için çok minnettarım.
I'm grateful prayers, messages, and music the entire conference.
Nerede olursanız olun, bizlere katıldığınız için her birinize teşekkür ediyorum.
Thanks to each of you for joining us wherever you are.
Geçen yılın başlarında Covid on dokuz salgını yüzünden, ayrıca iyi bir küresel vatandaş olma arzumuz sebebiyle tüm tapınakları geçici olarak kapatmak için zor bir karar aldık.
Early last year, because of the COVID nineteen pandemic, our desire to be good global citizens, we made the difficult decision to close all temples.
Sonraki aylarda çok kontrollü bir yaklaşımla tapınakları kademeli olarak yeniden açmak için ilham aldık.
During the ensuing months, we have felt inspired to reopen temples gradually through a very cautious approach.
Tapınaklar yerel yönetim kanunlarına ve güvenlik protokollerine göre sıkı sıkıya bağlı kalacak bir şekilde artık dört aşamada sınıflandırılarak açılıyor.
Temples are now being opened in four phases, adhering strictly to local government regulations and safety protocols.
Birinci aşamadaki tapınaklarda daha önce kendi ilahi güç armağanlarını almış olan laik çiftler karı ve koca olarak birbirlerine mühürlenebilirler.
For temples in phase one, qualified couples who have previously received their own endowment can be sealed as husband and wife.
İkinci aşamadaki tapınaklarda yaşayanlar için gerçekleştirilen tüm kutsal törenler yerine getirilebilir.
For temples in phase two, all ordinances for the living are performed, including one's own endowment, the sealing of husband and wife, and children to parents.
Bu kapsamda üyelerin ilahi güç armağanı ile kuşanmaları, karı ve kocaların birbirine mühürlenmesi ve çocukların anne ve babaya mühürlenmesi gerçekleştirilebilir.
We have recently amended provisions of phase two and allow our youth, members, and others with a limited use recommend to participate in proxy baptisms for their ancestors.
Kısa süre önce ikinci aşamadaki tapınaklarla ilgili koşulları değiştirdik ve gençlerimizin, yeni üyelerimizin ve sınırlı kullanım tavsiye belgesi olanların ataları için vekaleten vaftiz törenlerine katılmalarına izin verdik. Üçüncü aşamadaki tapınaklarda tapınak randevuları planlanmış olanlar yalnızca yaşayanlar için olan kutsal törenlere değil, aynı zamanda vefat eden ataları için tüm kutsal törenlere vekaleten katılabilirler.
For temples in phase three, those with scheduled appointments may participate not only in ordinances for the living, but also all proxy ordinances for deceased ancestors.
Dördüncü aşamadaki tapınaklar tam ve düzenli bir şekilde normal tapınak faaliyetlerine yeniden başlayabilir.
Phase four is a return to full regular temple activity.
Bu belirsiz, değişken ve zorlu dönemde gösterdiğiniz sabrınız ve adanmış hizmetiniz için minnettarız.
We are grateful for your patience and devoted service during this changing and challenging period.
Tapınakta ibadet etme ve hizmet etme arzunuzun her zamankinden daha parlak bir şekilde alevlenmesi için dua ediyorum.
I pray that your desire to worship and serve in the temple burns more brightly now than ever.
Tapınağa ne zaman dönebileceğinizi merak ediyor olabilirsiniz.
You may be wondering when you will be able to return to the temple.
Cevabı, tapınağınız yerel hükümetin kanunları ve uygulamaları izin verdiğinde açılacaktır.
Answer: your temple will reopen when local government regulations allow it.
Alanınızdaki Covid on dokuz görülme sıklığı güvenli sınırlar içinde olduğunda tapınağınız yeniden açılacaktır.
When the incidence of COVID nineteen in your area is within safe limits, your temple will be reopened.
Tapınak fırsatlarınızın artabilmesi için bulunduğunuz alandaki Covid sayılarını azaltmak üzere elinizden geleni yapın.
Do all you can to bring COVID numbers down in your area so that your temple can increase.
Bu arada tapınak antlaşmalarınızı ve kutsamalarınızı her şeyden önce zihninizde ve yüreklerinizde tutun.
Meanwhile, keep your temple covenants and blessings foremost in your minds and hearts. Stay true to the covenants You have made.
Yaptığınız antlaşmalara sadık kalın.
We are building now for the future.
Şu anda gelecek için inşa ediyoruz.
Forty-one temples are presently under construction or renovation.
kırk bir tapınak şu anda inşaat ve tadilat aşamasındadır. Daha geçen yıl salgına rağmen yirmi bir yeni tapınağın temeli atıldı.
Despite the pandemic, ground is broken for twenty-one new temples.
Rabbin evini üyelerimize daha da yaklaştırmak istiyoruz.
We want to bring the house of the Lord even closer to our members.
Böylece onlar koşullarının elverdiği şekilde sık sık tapınağa katılmanın kutsal ayrıcalığına sahip olabilirler.
They may have the sacred privilege of attending the temple as often as their circumstances allow.
yirmi tapınak daha inşa etme planlarımızı duyururken kutsanmış hayatları sayesinde
As I announce our plans to construct twenty more temples,
bugün bu tarihin yazılmasına yardımcı olan geçmişteki ve günümüzdeki tüm öncüleri derinlemesine düşünüyor ve övgüyle anıyorum.
praise pioneers, past and present, whose consecrated lives have helped to make this history today.
Şimdi söyleyeceğim yerlerin her birinde yeni bir tapınak inşa edilecek.
A new temple will be built in each of the following locations:
Oslo, Norveç.
Oslo, Norway;
Brüksel, Belçika.
Brussels, Belgium;
Viyana, Avusturya.
Vienna, Austria;
Kumasi, Gana.
Kumasi, Ghana;
Beira, Mozambik.
Beira, Mozambique;
Cape Town, Güney Afrika.
Cape Town, South Africa;
Singapur, Singapur Cumhuriyeti.
Singapore, Republic of Singapore;
Belo Horizonte, Brezilya.
Belo Horizonte, Brazil;
Cali, Kolombiya.
Cali, Colombia; Querétaro, Mexico; Torreon, Mexico;
Querétaro, Meksika. Torreón, Meksika. Helena, Montana.
Helena, Montana;
Casper, Wyoming.
Casper, Wyoming;
Grand Junction, Colorado.
Grand Junction, Colorado;
Farmington, New Mexico.
Farmington, New Mexico;
Burley, Idaho.
Burley, Idaho;
Eugene, Oregon.
Eugene, Oregon;
Elko, Nevada.
Elko, Nevada; Yorba Linda, California;
Yorba Linda, California ve Smithfield, Utah.
and Smithfield, Utah.
Tapınaklar, İsa Mesih'in sevindirici haberinin tam olarak iade edilişinin en önemli parçasıdır.
Temples are a vital part of the restoration of the gospel of Jesus Christ in its fullness.
Tapınak kutsal törenleri, hayatlarımızı başka hiçbir şekilde elde edilemeyecek güç ve kudretle doldurur.
Ordinances of the temple fill our lives with power and strength available in no other way.
Bu kutsamalar için Tanrı'ya şükrediyoruz.
We thank God for those blessings.
Bu konferansı sonlandırırken size olan sevgimizi bir kez daha dile getirmek istiyoruz.
Close this conference, we again express our love for you. We pray that God will shower his blessings and watch care upon each of you.
Tanrı'nın nimetlerini yağdırması ve her birinizi koruması için dua ediyoruz. Hep birlikte onun kutsal hizmeti dahilinde çaba göstereceğiz.
Together we are engaged in his sacred service.
Cesaretle hepimiz Rabbin görkemli işinde ilerlemeye devam edelim.
With courage, let us all press on in the glorious work Of the Lord.
Bunun için İsa Mesih'in kutsal adıyla dua ediyorum.
This I pray in the sacred name of Jesus Christ. Amen.
Amin.